Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Birinci sorudan hemen başlayalım. Üslü sayılarla ilgili bir sorum var. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür diyor. Bunu kontrol etmemiz lazım tabii ki. Ne demektir bu? A şıkkında 4 üzeri 3. Yani 4'ün küpü. 3 tane 4 var demektir. 3 tane 4'ü çarpma yapalım diyor. Ne yapar? 4 kere 4 16. 16 çarpı 4 32, 64 yapar. Bunun cevabı 64. B şıkkında 2 tane 7. 7 üzeri 2 var. 7 çarpı 7 demektir. Bunun cevabı da ne olur? 49 olur. C şıkkında 4 tane 3 var. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Evet, 3 kere 3 9. 9 çarpı 3 27. 27 çarpı 3 o da eşittir 81 yapar. Ve sonuncuya bakıyoruz. D şıkkında 3 tane 5 demektir bu. Evet, 3 tane 5'in çarpımı 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125 eder. Hangisi büyüktür? Baktığımız zaman D şıkkı diğerlerinden büyük olduğuna göre cevap D şıkkı olacak. Bu şekilde işaretledim. Kesirler var ve bu kesirleri yüzde olarak ifade edeceğiz ve büyükten küçüğe doğru sıralanmış halini bize istiyor. Neler var? 2 bölü 5, 1 bölü 2 ve 3 bölü 4. Bunları ilk önce yüzde olarak ifade etmek için paydalarını 100 yapmam gerekir. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. 2 bölü 5'in paydasını 100 yapmak için ne yaparım? Ben 20 ile genişletirim bunu. 20 çarpı 2 40 yapar. Ve 100, 20 çarpı 5 100 yapar. Yani %40 oldu. Demek ki şu %40'mış. Şuraya üstüne yazalım. %40. Diğeri 1 bölü 2. Onu nasıl yaparım? Hemen yazıyorum. Paydasını 100 yapmak için 50 ile genişletmem lazım. 50 çarpı 2 100 yapıyor. 50 çarpı 1 50 yapıyor. Bu da %50 demekmiş. Onu da şuraya yazalım. %50 olarak. Ve 3 bölü 4 kesrini yüzdelik olarak gösterelim. 4'ü 100 yapmak için 25 ile çarpmam gerekiyor. 25 çarpı 4 100. 25 çarpı 3 75 ediyor. Bu da %75 oluyor. Şimdi bunları büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda %75 en büyük, %50 ikinci ve %40 olarak baktığımız zaman şıklarda D şıkkı doğru gözüküyor. %75, %50 ve %40 olarak sıralıyoruz. Cevap D şıkkı oluyor.
Üçüncü sorumuzda ondalık gösterimlerde bir işlem var. 29 virgül binde 91 ile bir sayı toplanmış ve 40 olmuş. Bu işlem böyle ise kutu kaçtır diyor, boş kutu. Ne yapmamız lazım? Toplama işleminde verilmeyen sayıları nasıl buluyorduk? 40'tan buradaki 29,091'i çıkarmam gerekiyor. Çıkarma yaparken dikkat edeceğimiz şeyler vardı. Hemen hatırlatıyorum. 40 altına 29 tam olan kısmı 40'ın altına yazıyorum. Virgülü sağ tarafa doğru gönderiyorum. 0,91. Şimdi 40'tan çıkarmak için 40'ın yanına da virgül koyup 3 tane 0 koymam gerekiyor. Başka türlü çıkarmayı yapamam. Hemen uyguluyorum. Buraya 3 0 koymak 40'ın değerini değiştirmez. Ondalık gösterimleri hatırlarsınız. Şimdi 0'dan 1 çıkmaz. Komşularda yok. Ta buradan alarak gideceğiz. Buna vereceğiz. Bu buradan böyle en sona kadar gelecek. Burası olacak 10. Burada 9 kalacak. 9, 9 ve burada da 3 kalacak. Şimdi çıkarmamızı yapalım. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 0 çıktı 9. 9'dan 9 çıktı 0. 3'ten 2 çıktı 1. Cevap ne oldu? 10,909. Yani 10 tam binde 909 oldu. Cevap C şıkkı, işaretledim. Fiyatı 40 TL olan bir gömleğe önce %20 zam geliyor. Satışların düşmesi üzerine bir hafta sonra gömleğe %25 indirim yapılıyor. Buna göre gömleğin son fiyatı kaç TL olur diyor. Hemen söylenenleri uygulayalım. Şöyle biraz yaklaştırayım. Fiyatı 40 liraymış. İlk önce %20 zam gelmiş. 40'ın %20'si. %20'yi şöyle yazıyoruz. Evet. 40'ın %20'sini bulmak için ne yapıyorduk? Bir sayının yüzdesini bulmak için 100'e bölme uygularız. Yani payda kısmına bölme yaparız. Pay kısmında çarpma yaparız. Bu çarpmayı veya bölmeyi hangisinin önce yaptığımızın hiçbir önemi yok. 40'ı önce 100'e bölmek zor olduğu için ben ilk önce çarpmayı uygulayacağım, sonra bölmeyi yapacağım. Öğretmenim önce bölme sonra çarpma falan hiç fark etmiyor dediğim gibi. İlk önce çarpmayı yapalım. Yani 40 ile 20'yi çarpalım. Kısa yoldan çarpıyorum. Sıfırları unutuyorum. 2 kere 4 8 ve 2 sıfırı şimdi ilave ettim. Cevap 800 oldu. Sonra bulduğum sayıyı 100'e bölmeliyim. Alt kısma bölme yapıyorduk. 100'e bölmek için 2 sıfır silerim. Ne kaldı? 8. Demek ki 8 lira zam yapılmış. O zaman 40 ile 8'i topladığımız zaman 48 lira oldu ve bu gömlek 48 liraya satılmış. Sonra %25 indirim yapılmış. Yani 48'in %25'ini bulacağız. %25'i şöyle gösteriyorum. Yine ne yapacağız? 48'i alttaki sayıyla bölme yapacağız. Üsttekiyle çarpma yapacağız. Şimdi bölme yapmak zor olduğu için önce çarpmayı yapalım, sonra bölmeyi yapalım. Yani 48 ile 25'i çarpalım.
5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 4 20, 4 de elde 24. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 4 8, bir de elde 9. Topluyorum. 0, 10, 3, 9 daha 12. Ne oldu? 1200 oldu. Şimdi 100'e bölme yapacağıma göre 2 0 sildim, 12 lira. Demek ki 12 lira indirim yapılmış tekrar. 48 liraydı gömleğimizin fiyatı, son fiyatı. 12 liralık %25'lik bir indirim yapıldığına göre bakalım yeni fiyat kaç oluyor? 8'den 2 çıktı 6, 4'ten 1 çıktı 3. Demek ki son haliyle 36 liraya satılıyormuş gömlek. Cevabımız D şıkkı oldu. Beşinci sorumuz 185 tam binde 349 şeklinde okunan ondalık sayının onda birler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır diyor. Sayımızı yazalım. 185 tam diyor. 185 tam virgülümü koydum. Binde 349. 349 yazdım. Ondalık sayının onda birler basamağındaki rakamın basamak değeri. Onda birler basamağı neredeydi? Virgülden sonraki sağ tarafa doğru giderken yani kesirli kısımdaki ilk basamak onda birler. Burası yüzde birler, burası binde birler. Bize şurası lazım, onda birler. Yani 3'ün olduğu yer. 3'ün değeri nedir? 0,3'tür basamak değeri. Ya da şöyle de yazılabilir. Onda 3 olarak da yazılabilir. Fark etmez. Şıklarımızda doğru cevap B şıkkı. Bu şekilde bir zaten cevap yok. Yani 3'ün olduğu yerdeki basamak değeri, 3'ün basamak değeri 0,3 oluyor. 0 tam onda 3 demek. Ayşe Hanım parası ile 3 tabak 3 bardak. Şurayı işaretliyorum. Veya 2 tabak 5 bardak alabiliyor. Buna göre Ayşe Hanım parasının tamamı ile bardak almak isteseydi kaç tane bardak alabilirdi? Yani hiç tabak karıştırmasaydı, hepsini bardak olarak alsaydı ne kadar alırdı? Şimdi bunu resimle göstermek istiyorum. İlk söylenenlere göre 3 tabak 3 bardak alabiliyormuş parasıyla. Parasının ne kadar olduğunu bilmiyoruz. 3 tane tabak yapıyorum şöyle. 3 tane de bardak yapıyorum. Bunları alabiliyormuş. Sonra veya diyor 2 tabak 5 bardak alabilir. Yani 2 tane tabak ve 5 bardak alabiliyor aynı paraya. 3, 4 ve 5 tane bardak alabiliyor. Şimdi şu iki karşılaştırma arasına bir bakalım. Bakın burada ne azaldı? Bir tabak gitmiş oldu değil mi bu yan tarafa göre? Bir tabak gittiğinde onların yerine fazladan 2 tane bardak gelmiş oldu. Çünkü bunlar zaten vardı değil mi? 3 bardak zaten burada da var. Bu bir tabağın yerine 2 bardak gelmiş oldu. Ha, o zaman bütün her şeyi bardak olarak alsaydı kaç tane olurdu? Şöyle olurdu.
Bu iki tabağın yerine de bardak olarak koymuş olsaydık iki bardak bu tabak yerine konur. İki bardak da bu tabağın yerine. Hepsi bardak oldu şimdi. Ne oldu? 5, 7, 9. O zaman Ayşe Hanım 9 tane bardak alabilirmiş aynı paraya. 7. sorumuzda yukarıdaki kutular içine sayılar belirli bir kurala göre dizilmiştir. Bu kurala göre soru işareti yerine kaç yazılmalıdır diyor. Şimdi ilk önce kutulardaki kuralı bulmamız lazım. Şöyle bir göz gezdirdiğimizde sizler de videoyu durdurup bir bakın. Bir kural ortaya çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Şimdi toplama ile ilgili bir kural göremiyorum. Çarpma ile ilgili bir kural görebiliyorum. Bakın çaprazlama düşündüğümüzde 2'nin karşısında çaprazında 4 var. Yani 2'nin 2 katı. 3'ün karşısında yine 3 kendisiyle çarpılmış. Yani 2 kendisiyle çarpılmış. 2'nin karesi alınmış 4 olmuş. 3'ün de karesi alınmış. 2 tane 3 9 olmuş. 2 tane 5 25 olmuş. 2 tane 6 36 olmuş. Yani her rakam sol taraftaki veya evet sol taraftaki her rakam yine kendisiyle çarpılıyor. 4 yine 4 ile çarpılıyor 16 oluyor. 10 10 ile çarpılıyor 100 oluyor. 7 kendisiyle çarpıldığında 49 olmuş. 8 kendisiyle çarpıldığında 8 çarpı 8 şöyle yapalım 64 olur. O zaman cevabımız 64 olmalı. Bu örüntüye göre soru işaretinin yerine 64 gelecek. Bir çiftlikteki kümesteki tavukların ayak sayıları 844'tür. Tavuklardan 13 tanesi hiç yumurtlamazken diğerleri her gün yumurtlamaktadır. Buna göre bu çiftlikte bir haftada kaç yumurta üretilmiştir? Şimdi kümesteki tavukların ayaklarını biliyoruz. Sayılarını bilmiyoruz. O zaman ilk önce tavukların kaç tane olduğunu bulmam lazım. 844'ü 2'ye bölüyorum. Çünkü ikişer ayak olduğu için tavuklarda. 8'de 2 4 defa çıkarıyorum. 4'te 2 2 defa. Ve diğer 4'ü getirip onda da 2 defa var. Demek ki 422 tane tavuk var burada çiftlikte. Ve bunların 13 tanesi hiç yumurta vermiyor. Onları bir çıkaralım ilk önce. 422'den 13'ü çıkarıyoruz. Burada çünkü yumurta vermiyor. Biz yumurta bulacağımız için bunlar bize gerekli değil. Çıkaralım. 2'den çıkmaz. 12'den 3 çıktı 9. 1'den 1 çıktı 0. 409 tane tavuk yumurta yapıyor her gün. O zaman her gün 409 yumurta elde ediliyor. Bize bir haftada soruyordu. O zaman 409 ile bir haftada 7 gün olduğu için çarparız. 7 kere 9 63 elde var. 6, 7 kere 0 0 6 elde. 7 kere 4 28. Demek ki bir haftada 2863 yumurta üretiliyormuş. Cevap D şıkkı oldu. Yukarıdaki şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor.
Şimdi A ve B harflerini görüyorsunuz ve onların yerlerini de görüyorsunuz. Hemen bakalım A şıkkında A kesri B kesrinden büyüktür diyor. Zaten biz yanlış olan cümleyi hemen bulduk. Neden? Çünkü sayı doğrusunda sol tarafta olanlar küçük, sağ taraftakiler gitgide büyük olur. Yani A daha önde, daha solda, B harfi daha sağ tarafta, ileriye doğru gidiyor. O zaman B harfinin olduğu kesir A'dan büyüktür bir kere. Ama burada tam tersini söylemişler. Cevap bu. A şıkkını işaretleyelim. Diğerlerini kontrol edelim. B kesri birden büyüktür. Bakın B kesri birden büyük. Doğru. C şıkkına bakalım. A ve B kesri 2'den küçüktür diyor. Evet, 2 tamdan bakın B de 2'den küçük. A da zaten 2'den küçük oluyor. A kesri 1'den küçüktür. Evet, bakın 1'den küçük A kesrinin olduğu yer. Bu cümle de doğru. Zaten biz A şıkkını işaretlemiştik.